Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz mevsiminin en sevileni şakşuka yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Hadi hemen yapmaya başlayalım. Mevsimi değil ama evde patlıcan ve domates görünce hemen bu tarifi yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok seviyorum. iki adet patlıcanı alacalı şekilde soyuyoruz ve küp küp doğruyoruz. Sonrasında tuzlu suyun içinde acı tadı çıkana kadar bekletiyoruz. üç adet domatesimiz var. Hepsinin kabuklarını soyup küp küp olacak şekilde doğruyoruz. bir adet soğanı da yemeklik olacak şekilde doğradıktan sonra üç adet yeşil biberimizi küçük küçük doğruyoruz ve iki adet acı biber ekliyoruz. Burada acı biber tamamen isteğe bağlıdır. Ben sevdiğim için ekledim. Son olarak iki diş sarımsağımızı da ince ince doğruyoruz ve hazırlıklarımız tamam. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve soğanlarımızın üzerine dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz ve soğanlarımızın rengi dönene kadar güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımız hafif kavrulduktan sonra sarımsaklarımızı ve biberlerimizi artık ekleyebiliriz. Biberlerimizi ve sarımsaklarımızı da ekledikten sonra kavurmaya devam ediyoruz. Bir yandan soğan ve sebzelerimi sotelerken bir yandan da patlıcanlarımı kızartma yağının içine attım. Onların da kızarmasını bekleyeceğim. Biberler, soğan ve sarımsak çok güzel bir şekilde sotelendi. Artık bir yemek kaşığı domates salçamızı ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edebiliriz. iki üç dakika salçamızı kavurduktan sonra üç adet küp küp doğradığımız domatesimizi ekleyebiliriz. Ve kapağını kapatıp on beş dakika domateslerimizin suyunu çekmesi için bekliyoruz. Ve on beş dakikanın sonunda domateslerimiz güzelce pişti. Bir ezici yardımıyla domateslerimizi ezip sos haline getiriyoruz. Domates sosumuzun suyunu tamamen çekmesi için beş dakika daha kapağını kapatıp bekliyoruz. Ve kızaran patlıcanlarımızı sosumuzun içine ekleyebiliriz. Patlıcanlarımızı sosumuzla buluşturduktan sonra artık lezzetlendirme kısmına gelebiliriz. Baharatlarımızın hepsi birer çay kaşığı olmak üzere tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ekliyoruz. Artık şakşukamız hazır. on dakika dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Şakşukamızı artık servis edebiliriz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Hem soğuk hem sıcak tüketilebilen harika bir meze ve çok pratik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.